Yaşamdan haberlere hoş geldiniz. Kirli hava, düzensiz beslenme, zararlı alışkanlıklar ve katkı maddesi içeren gıdalar akciğer başta olmak üzere birçok organımıza zarar verir. Akciğer sağlığının ne kadar önemli olduğunu anlamak istiyorsanız biraz yürüyüş yapın ve nefes alıp verişinize dikkat edin. Akciğer sağlıklı beslenme ve düzenli sporla yenilenebilen bir organdır. Pandemi döneminde akciğeri güçlendirmek için doğal besinlerden faydalanmamız gerekiyor. Peki ya güçlü bir akciğer için hangi besinleri tüketmek gerekiyor? Hangi besinler akciğeri temizliyor? İşte bu soruların cevabı olan akciğeri güçlendirip temizleyen şifalı besinler. Üzüm çekirdeği. İçeriğindeki resveratrol maddesi serbest radikallerle savaşarak akciğeri korur. Özellikle kanser karşıtı görev alır. Üzüm çekirdeği çiğneyerek tüketilmelidir. Üzüm çekirdeğini suda kaynatarak bu suyu da içebilirsiniz. Sarımsak. Doğal bir antibiyotik olan sarımsak, akciğerin tam kapasiteyle çalışmasını sağlar. İçeriğindeki pek çok antioksidan madde sayesinde akciğer kanserine karşı koruyucu etki gösterir. Kekik çayı. Kekik içerdiği eterli uçucu yağlar sayesinde göğüs tıkanıklığına karşı etkilidir. Öksürük ve üst solunum yolları iltihabına karşıdır. Yapmanız gerekense çok basit. Kaynatılmış bir bardak sıcak suya bir çay kaşığı kekik ekleyin ve üstünü kapatıp on dakika demlenmesini sağlayın. Sonrasında bunu içebilirsiniz. Siyah havuç yani şalgam havucu. Bu havuç öksürüğe iyi gelerek balgam söktürücü rol oynar. Son günlerde şalgam suyunun faydaları her yerde anlatılıyor. Ancak kimse bu havucu çiğ olarak tüketmenin faydalarından haberdar değil. İçerisindeki vitamin ve mineraller sayesinde akciğer kanseri riskini azaltır. Şimdiki söyleyeceğim besin ve tarif belki de akciğer temizliği konusunda en etkili besindir. Keçi boynuzu toksinlerden arındırıcı çok şifalı bir besindir. Akciğer ödemine karşı keçi boynuzu harikadır. Balgam söktürücü ve astıma karşı tedavi edicidir. Son günlerde marketlerde keçi boynuzunun öğütülmüş halinde görüyoruz. Ancak üç dört adet keçi boynuzunu suda kaynatıp çay olarak içtiğimizde akciğerler için muhteşem temizleyici bir içecek içmiş oluyoruz. Her gün iki bardak keçi boynuzu çayı içmek akciğerleri temizler ve güçlendirir. Kereviz. Bu sebzeyi kış sofralarınızdan eksik etmeyin. Harika lezzetinin yanı sıra kendisi iyi bir koruyucudur. Akciğer hastalıklarına karşı koruyucu bir etki sağlayan kerevizi yemek olarak yapabilirsiniz. Onu mutfak robotundan geçirip suyunu içmek de ayrı bir şifadır. Ayrıca her gün düzenli yürüyüş yapmayı, yeterli su tüketmeyi ve sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları terk etmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı ve kaliteli bir yaşam ancak sağlıklı ve doğal beslenmeden geçiyor. Bu güzel videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.